Kasa ekstresinde borç, alacak ve yürüyen bakiye detayları nasıl görüntülenir? Kasa çalışma mantığı gereği günlük olarak çalışır ve devreder. Programda standart olarak rapor alındığında ekrandaki gibi daha sade bir ekstre görüntüsü elde edilir. Tasarımda yapılacak müdahaleler ile hem tablo hem de ekranda kasa ekstresi de borç, alacak ve yürüyen bakiye şeklinde listelenebilir. Kasa üzerinden hesap özeti alınarak raporun doğruluğu teyit edilir. bir Temmuz'dan itibaren elli bin lira kasa bakiyesinin devrettiği, iki Temmuz ile birlikte kasa bakiyesinin elli altı bin, yetmiş bin ve altmış iki bin beş yüz olarak değiştiği gözlemlenir.